Günaydın herkese, merhaba. Çevre TV ekranlarına hoş geldiniz. Ben Orkun Yazgan. 6 Ocak Perşembe bugün ve yine dopdolu bir gündemle Çevre Günlüğü'ne başlıyoruz.
Birazdan söyleyeceklerim size komik gelmeyebilir ama yüzümüzü güldürecek. Koronavirüsün şakası yok ama çaresi var. Sağlıklı günlerimize hemen geri dönebilmek için lütfen aşılarımızı olalım. Olur mu?
Bilim insanları ve sağlık çalışanları üstlerine düşeni fazlasıyla yaptı. Şimdi sıra sizde. Pandeminin sonunu getirmek ve geleceğe sağlıklı bakmak için mutlaka aşı olalım.
Bilimin gösterdiği yolun sonu sanata çıkacak. Aşıyla pandemi son bulacak, perdelerimiz yeniden açılacak. Bugün alkışlar bize değil, hepimizin sağlığını koruyarak aşı olanlara.
Hepimiz biliyoruz ki salgın hastalıkları kontrol altına alabilmenin en etkili yolu dün olduğu gibi bugün de aşıdır. Tedbirler ve aşıyla Covid-19'u aşıyoruz. Sağlığımız için kolları sıvıyoruz.
Evet, pandemi gündemiyle başlayacağız. Bugün Çevre Günlüğü biraz pandemi, biraz omikron ve grip gündemi olarak devam edecek. Covid-19, 2019'un son günlerinde hayatımıza girdi. Tüm 2020 yılı, 2021 yılı ve 2022'nin ilk günlerinde de devam ediyor. Omikron varyantı şu anda ön planda. Bir de eş zamanlı olarak influenza, yani grip virüsü de çok salgın bir şekilde özellikle Türkiye'de ön planda. Şimdi bunlara ilişkin haberlerimiz var, uzman yorumları var, hekimlerin konuşmaları var. Öncelikle bir tabloya bakalım. Türkiye'deki koronavirüs tablosuna baktığımız zaman işte aşılama oranında 3 doz toplam 134 milyonu geçmiş durumdayız. Ve genel olarak ikinci doz aşı yapılma oranının %83 olması yine altı çizilecek bir oran. %91'in üzerinde birinci doz aşı var. Aşı yoğun olan şehirler, bölgeler maviyle gösteriliyor. Sonrasında sarı olanlar biraz daha işte 70'lerde 75'lerde seyredenler, turuncu olanlar da işte 60 civarında olan, artık kırmızı olan yani az oranda yapılan aşı çok fazla hiçbir yerde yok, hiçbir bölgede kalmadı. Vaka sayısı 66.467.
pozitif çıktı. 66.467 kişinin testi ve 143 de vefat var. 143 kişi hayatını kaybetti. Yaklaşık 30 bin kişinin de iyileştiğini görüyoruz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın açıklamaları var. Omikron varyantı ile birlikte vaka sayılarındaki artışa rağmen hastaneye yatışlarda endişe verici bir yükselme söz konusu değil. Uzmanlar da az sonra altını çizecek. Özellikle aşılamayla birlikte hastalığı çok daha hafif atlatanların sayısı azımsanmayacak kadar çok. Bizlere gelen haberler, yakın çevremiz, evet gerçekten bir pozitif olma, hastalığa yakalanma anlamında ve karantinaya girme anlamında bir yükselme var. Daha çok haberler geliyor. Ama görüştüklerimiz, konuştuklarımız hem kulağımıza gelenler hem de haberlerde yansıyanlar eski oranla çok daha hafif atlatıldığını gösteriyor. Bu da 2022'nin ilk günlerinde iyi bir haber. Bakan Koca da pozitif vakaların karantina süresi olarak 7 gün belirlenmiştir. 5. gün test sonucu negatife dönmüşse karantina süresi sona erer diye bir açıklamada yaptı. Evet, illerdeki aşılama oranı ve genel durum böyle. Bu arada hastaneler riskini arttığı ortamlar, kendimiz kadar sağlık çalışanlarını da koruyalım. Maske, mesafe, hijyen, bunlara dikkat edelim. Hastaneye gittiğinizde özellikle lütfen dikkatli olun ifadelerini kullandı Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Türkiye'deki bir başka grafik Anadolu Ajansı tarafından hazırlanan hangi illerde hangi sıklıkla görülüyor? Bunu da ayrıntılı olarak bakabiliriz. 65 ilde vakalar azaldı, 15 ilde arttı, 1 ilde değişmedi şeklinde. İşte 100 bin kişi içinde 200-300 aralığında vaka görülen iller. Bilecik, Giresun, Kocaeli, Balıkesir, Trabzon bu şekilde devam ediyor. 100-200 aralığında görülen daha az rastlanan iller arasında da Sinop var, Çorum var, Hatay var, Manisa, Zonguldak var, Ankara'da var, Adana var. Şöyle bir bakıyorum. Tokat var, Isparta var. 100'ün altında vaka görülen iller, yani olayın daha kontrol altında seyrettiği iller Erzincan, Kırşehir, Nevşehir, İzmir, Antalya, Aydın, Muğla yine bu şekilde devam ediyor. İstanbul'da yüksek 300-400 aralığında, yani 100 binde 300, binde 3, binde 4 diyebileceğimiz şekliyle Tekirdağ, Edirne, Ordu ve İstanbul illerinde vaka sayısının diğer illere oranla daha yüksek olduğunu, daha fazla olduğunu söylemek mümkün. 18-24 Aralık tarihlerinde İstanbul'da 303 bin vaka var. Ankara'da 129 bin, İzmir'de de 68, 100 bin kişide 68, 100 bin kişide 129, 100 bin kişide 303 şeklinde gerçekleşmiş durumda 3 büyük şehirdeki vaka oranları.
Omikron varyantından bahsediyoruz. Dünyada da ciddi şekilde seyrediyor. Avrupa'nın farklı ülkelerindeki son durumu dün ekranlara getirmiştik. Amerika'dan gelen rakamlar var, onlara da geçeceğiz ama öncesinde hastanelerde İstanbul'da ciddi bir yoğunluk var. Ciddi bir omikron yoğunluğu var. Hem aşı hem de PCR test kuyrukları oluştu. Geliyor ekranlara sanıyorum. Evet, burası Fatih Sultan Mehmet Eğitim Araştırma Hastanesi. Ciddi bir yoğunluk söz konusu. Aşılanma yüzdesinin 76.4 olduğu İstanbul'da Delta varyantına göre iki kat yayılma hızına sahip olan Omikron varyantı nedeniyle vatandaşlar PCR testi yaptırmak için kuyruğu görüyorsunuz ve aşı olmak için hastanelere yönelmiş durumda. Yine aynı şekilde Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu Şehir Hastanesi, Beykoz Devlet Hastanesi, Beylikdüzü Devlet Hastanesi, Gazi Osman Paşa Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde de yine yoğunluk var, kuyruklar söz konusu. Sarıyer Hamidiye Eftal Hastanesi, İstinye Devlet Hastanesi'nde de test olmaya gelenler uzun kuyruklar oluşturdular. Hastane önünde başlayan sıra yol boyunca devam ediyor. Sosyal mesafeye dikkat ederek sıraya girdi vatandaşlar ve test yaptırma işlemi sürüyor. Bu arada Sağlık Kurulu, Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Serap Şimşek, Omikron'un bu şekilde artacağının tahmin edildiğini ve beklenen bir artış olduğunu söyledi. Bütün dünyada ve Avrupa'da da görüldüğü şekliyle biz de Omikron'un etkisini yaşıyoruz. Omikron'un Delta'ya göre iki kat daha bulaşıcı olduğu söyleniyor. Zaten Delta'nın da bulaşıcılığı çok artmıştı. Ciddi bir kapasitesi var. Kısa sürede çok sayıda kişiyi infekte edebiliyor şeklinde konuştu. Uzmanlar da Omikron'a karşı uyarıyorlar. Evet, hastanelerde ciddi bir yoğunluk var. Hem test yaptırmak isteyenler hem de aşı olmak isteyenler. Omikron hızlı yayılıyor ama yakalandıktan sonra etkilerinin, hastalığın seyretmesinin aşı olanlarda daha öncesine oranla hafif geçtiğini söyleyebiliriz. İzlenimler, tecrübeler şu ana kadar bu şekilde. Bu anlamda yayınlanmış bir bilimsel rapor olmamakla birlikte uzmanlar da aynı şekilde ifade ediyorlar ki Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da bu durumun altını çizdi. Şimdi yine doktorlar konuşacak, uzmanlar konuşacak. Öncesinde Türkiye'de Covid'in seyrine ilişkin de yine Anadolu Ajansı'nın yaptığı bir grafik var. Pik yaptığı noktalar mesela 25 Kasım 2020'de günlük vaka sayısı 28.351'i bulmuş ve Türkiye'de yine rekor kırılan 16 Nisan gününde de 63 binler civarında seyreden <clears throat> bir vaka sayısı kaydedildi. Sonrasında yaz aylarında gelmesiyle bir önceki grafik yaz aylarında gelmesiyle ciddi bir düşüş kaydedildiği ve 4418'e 4 Temmuz gününde 63 binlerden 4 binlere indiğini, 4500'e yaklaşık indiğini görüyoruz. Sonra hafif bir dalgalanmayla yukarı doğru çıkıyor, 30 binlere çıkıyor. Uzun süre orada seyrettikten sonra 4 Ocak 2022 itibarıyla 2 gün önce ölçülen son sayı 54.724, yine son dönem için bir rekor olarak kayıtlara geçti. Omikron'un artışı işte iki kat iki kat diyor ya uzmanlar, işte bu şekilde artıyor. Vefat sayıları içinde yine Kasım ayında işte 168 civarında olan günlük vefatlar 16 Nisan tarihinde yine 394'e yükseldi. Son olarak da 4 Ocak'ta 137 kişi hayatını kaybetti. Uzmanlar gribe karşı da uyarıyorlar. Yani bir yandan omikron var, Covid-19'un varyantlarıyla başa çıkmaya çalışıyoruz. Bir yandan da influenza ve solunum yolları hastalıkları da ciddi şekilde artış göstermiş durumda. Uzmanlar aman dikkat diyorlar.
İçin baktığımızda COVID-19'da tat koku kaybı ishal tablosu ekleniyorsa yüksek olasılıkla eğer bu semptomlar da varsa beraberinde COVID-19'a yönelik bir önce test yaptırmanız gerekiyor. Bu bulguların hepsi hepimizin bildiği gibi mevcut COVID-19 bulgularıyla da örtüşüyor. Ama Türkiye'deki yapılan bu tip çalışma ve analizlerde görüldü ki bunların ciddi bir kesimi aslında grip, yani influenza virüsü. Dolayısıyla veliler ve çocuklar panik olmadan sakin bir şekilde beni çok iyi dinleyin. Neler yapmamız gerekiyor? Yapmamız gereken şeylerden birincisi şu. Maske, mesafe, el hijyeni gibi önlemlere her halükarda okullarda, kapalı alanlarda mutlaka uymamız lazım. Risk faktörü olan, yandaş hastalığı olan çocuklar, özellikle alerjik solunum yolu enfeksiyonu öyküsü olan ya da alerji öyküsü olan çocukların bu bulguları olduğu zaman mutlaka bir hekime görünerek nazofaringiyal ya da orofaringiyal, yani ağızdan ya da burundan alınacak olan örnekle test edilmesi ve COVID-19 enfeksiyonu olup olmadığının ayırt edilmesi lazım. Çünkü COVID-19 enfeksiyonu ve özellikle Delta, Delta Plus ve olası Omikron varyantı durumunda okullarda hızla yayılma durumu riski söz konusu. Bu durumda ve influenza ve COVID-19'u birbirinden ayırt etmenin tek yolu ise yapılacak olan ağızdan ya da burundan yapılacak örneklemle testler. Bu testleri yaptırmaktan korkmayın. Çünkü maske ve mesafe gibi önlemlere hala yeterince uymuyoruz. Uymadığımız için de dolayısıyla birdenbire de COVID-19'un yanında paralel olarak grip ve influenza virüslerindeki artış gördük. Solunum yolu diğer virüslerinde.
Ama hala hazırda COVID-19 enfeksiyonu bizim için öncelikli olduğu için ve salgın olduğu için öncelikle bu hasta grubunda COVID-19 olup olmadığını ayırt edilmesi lazım. Bunu ayırt etmek için de burundan ya da ağızdan alınacak olan sürüntü örneğinde COVID-19 PCR testi negatif çıkan çocuklarda influenza yani grip olup olmadığında ek testlerle gösterilmesi önerilen yöntemlerden bir tanesi. Hangi tablo daha ağır seyreder diyecek olursanız hepimizin korktuğu gibi COVID-19 enfeksiyonu çocukluk hastalıklarında da ağır seyretme potansiyeline sahip olan üst solunum yolu enfeksiyonlarından bir
Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Alper Şener hem hastalığın seyrini, son durumu anlatıyor hem de maske, mesafe gibi önlemlere yeteri kadar uymuyoruz şeklinde bir de uyarısı var ve influenza ve grip virüsünde de ciddi şekilde artış var. Uzmanlar yine uyarıyorlar. Çocuklarda da grip vakalarında artış yaşanıyor. Kayseri Şehir Hastanesi'nden gelecek görüntüler ve yine orada da uzman doktor Binnaz Çelik'in açıklamaları olacak. Salgın nedeniyle maske kullanımının artması ve okulların kapalı olmasının etkisiyle 2020 yılında çok az görülen gribal enfeksiyonun son zamanlarda özellikle çocuklarda artış gösterildiği bildiriliyor. Uzman doktor Kayseri Şehir Hastanesi'nden uzman doktor Binnaz Çelik anlatıyor.
Son bir aydır özellikle zaten vaka sayılarında ciddi artış vardı. Özellikle influenza olduğunu düşündüğümüz vakalarda. Ama son bir haftadır çok ciddi %100'e yakın bir acil başvurumuzun artışını görüyoruz. Bu da influenzadan kaynaklı olduğunu düşünüyoruz. Aslında influenza bizim hayatımızda yıllardır var. Özellikle Kasım ayında başlayıp Nisan ayına kadar uzanan bir influenza salgınını gördüğümüz, hani artıp azalarak giden bir influenza salgınını zaten görüyorduk daha önceden de. Kuş gribi, domuz gribi, bunların hepsi influenza'nın bir çeşidi aslında. Ama geçen yıl biz influenza'yı görmedik maskeden dolayı. Bu yıl influenza'da ciddi bir artış var. Neden artış var? Çünkü bu çocukların birçoğu okula yeni başladı ve influenza'yı daha önceden görmediler, influenza geçirmediler. Şimdi birçoğu influenza'yı geçirmeye başladı ve bunu biz çok ciddi bir vaka artışıyla salgın şeklinde görmeye başladık. Dediğim gibi bizim de acilimize, polikliniğimize ciddi bir hasta artışı var. Ateş ön planda, çok ciddi bir ateş oluyor çocuklarda. Kırgınlık, kas ağrısı, bazen öksürükle devam edebiliyor, burun akıntısı. Aslında bunlara baktığınızda Covid'le aynı semptomlar gibi görüyoruz ama Covid'de çocuklarda çok çok hafif bir ateş, yani belli belirsiz, bazen bir iki kez ateş oluyor. Bu diğer saydığım özellikle öksürük çocuklarda çok fazla görülmüyor Covid'de. Çünkü akciğer tutulumu ön planda değil. Ama influenza'da biraz daha uzayan öksürüğü daha sık görüyoruz. O nedenle şu anki salgının, çocuklardaki salgının influenza ön planda olduğunu düşünüyoruz. İnfluenza'da ateş çok daha belirgin ve en az böyle 5-7 gün kadar bu ateş devam edebiliyor. İlk günler çok daha belirgin ateş. Daha sonra da azalarak devam etmekle birlikte 5 güne kadar uzun sürebilir ateş.
Evet, daha önceden bildiğimiz hayatımızda olan influenza yeniden ortaya çıktı. Yani grip virüsü de ortaya çıkmış durumda. Ve çocuklarda da ciddi artış olduğuna yönelik uzman uyarıları bu şekilde geliyor. Grip belirtisi olan öğrencileri okula göndermeyin diyor Ankara Şehir Hastanesi'nden Profesör Doktor Hakan Oğuztürk.
Başvuruyorlar. Maalesef şu an kış sezonu yaşıyoruz. Covid-19 hastalarının olduğu gibi grip hastalarının da hastanelere başvurduğu bir süreçteyiz. Bu anlamda öğrencilerin yüz yüze eğitiminin yaşandığı bu günlerde bazı konularda da dikkat edilmesi hastanelere başvuru oranının da yükselmemesi açısından katkı sağlayacaktır. Ebeveynlere, velilere büyük görev düşüyor bu anlamda. Eğer o öğrenci herhangi bir şikayete sahipse, şüpheli bir durum söz konusu ise o öğrencinin kesinlikle okula gönderilmemesi gerekiyor. Şu an omikron varyantında çocuklarda ateş yüksekliği olmadan da hastalık olabiliyor. Ailelerin çocuklarını yakın takip etmeleri gerekiyor. Burun akıntısı, boğaz ağrısı, halsizlik ve öksürük veya nefes darlığı şeklindeki, hapşırık şeklindeki şikayetleri varsa, ateş yüksekliği olmasa dahi bir sağlık kuruluşunda hastalığının olup olmadığının teyit edilmesi gerekiyor. Omikron varyantı maalesef delta varyantından semptom ve şikayetler anlamında biraz ayrılmakta. Omikron varyantında tat ve koku kaybı veya ateş yüksekliği görülmeyebiliyor. Görülse de çok nadir görülebiliyor. Bu anlamda şu an itibariyle omikron varyantının belirti ve şikayetleri grip hastalığının belirti ve şikayetleriyle çok benzeşiyor. İkisinde de yine hapşırık var, öksürük var, nefes darlığı olabiliyor. Bu hastalarda burun akıntısı olabiliyor. Bu anlamda baş ağrısı, halsizlik, eklem ağrıları ikisinde de olabiliyor. Bu anlamda bu ikisi de solunum yolu hastalıkları şeklinde karşımıza çıktığı için ikisi de bir şekilde aynı yolla bulaştırıcılık özelliğine sahip olduğu için maalesef klinik belirtilerle bunları bir şekilde net sen COVID-19 hastasısın, sen kesin gripsin şeklinde ayırmak çok da gerçekçi değil.
Evet, son dönemde bir de böyle bir durum ortaya çıktı. Delta ve Omikron varyantı belirtileri itibariyle birbirine benziyor. Çok benzerlik gösteriyor. Bu anlamda da bunu anlatan bir grafiğimiz var. O da gelsin ekranlara, beraber bakalım. Omikron bir tarafta, Delta bir tarafta, bir yandan da grip var. Öksürük üçünde de, yani gripte de, Omikron'da da, Delta'da da sıkça rastlanıyor. Boğaz ağrısı sıkça rastlanıyor. Hapşırma gripte ve Delta'da yokken Omikron'da hapşırma da var. Ateş Delta'dan farklı olarak COVID-19 varyantı anlamında Omikron'da az var. Ateş olmadan geçiriyor hastalar. Gripte Çok eskiden beri olduğu gibi ateşe sıkça rastlanıyor. Delta'da da sık olarak vardı. Burun akıntısı Delta'da yokken Omikron'da biraz böyle hani nezle oldum, nezle gibi hissediyorum deyip testleri pozitif çıkanlar var çok sayıda. Omikron'un böyle bir durumu var ki gripte de burun akıntısı var. Halsizlik 3 virüs içinde söz konusu, baş ağrısı aynı şekilde. Tat ve koku kaybı Covid-19 ilk ortaya çıktığında en önemli, en sık görülen belirtilerin başında geliyordu. Delta'da bu azaldı, Omikron'da yok denecek kadar az. Gripte de zaten çok rastlanan bir şikayet değildi. Eklem ağrısının ve nefes darlığının grip içinde, Omikron içinde, Delta varyantı içinde sık görüldüğünü görüyoruz. Hakan Oğuztürk'ün yaptığı açıklamalardan Anadolu Ajansı, az önce Hakan Hoca'yı dinlemiştik. Oradan çıkan bilgilere göre yapılan bir grafik bu şekilde akıllarda tutmakta ve bir şüphe olduğunda başvurmakta fayda var. Okullardan bahsediyoruz, çocuklardan bahsediyoruz. Eğer belirtiler varsa uzmanlar uyarıyor, aman okullara göndermeyin diye. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer de bir açıklama yaptı özellikle Omikron'a ilişkin. Şu an için okullarımızda önlemleri değiştireceğimiz, yeni önlemlere başvuracağımız herhangi bir alarm durumu söz konusu değil dedi Milli Eğitim Bakanı.
Alarm vereceğimiz, yeni kararlar alacağımız herhangi bir sıkıntımız yok. Omikron dalgası hızlı bir şekilde yayılıyor. Süreci yakinen takip ediyoruz ama şu an için okullarımızda önlemlerimizi değiştireceğimiz, yeni önlemlere başvuracağımız herhangi bir alarm durumu söz konusu değil. Aşılanma oranlarına dikkat etmemiz gerekiyor. Okullarımızda maske, mesafe ve hijyenle ilgili kurallara öncesine göre çok daha fazla riayet ediyoruz. İnşallah 2 hafta sonra zaten yarı yıl tatiline gireceğiz. Yarı yıl tatiline gidene kadar inşallah süreç başarılı bir şekilde devam edecek. Bugün Şanlıurfa'dayız. Şanlıurfa'mızın eğitiminin kalitesini nasıl artırabiliriz? Süreçleri nasıl iyileştirebiliriz? Yatırımlarımızı nasıl zenginleştirebiliriz? Onları Sayın Valimiz, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, İl Milli Eğitim Müdürümüz, ilçe Milli Eğitim Müdürlerimizle birlikte değerlendirme imkanımız olacak. Hakikaten Şanlıurfa'ya ciddi yatırımlarımız var.
Evet, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer şu an için okullarda önlemleri değiştirecek, yeni önlemlere başvuracak bir alarm durumu söz konusu değil. Zaten kısa süre içinde tatil dönemi de başlıyor diyor. 6 Eylül'den itibaren başlanan eğitim öğretim yılının haftada 5 gün yüz yüze eğitim olarak devam ettiğini de altını çizdi Bakan Özer.
Dün Avrupa'daki son duruma bakmıştık. Özellikle Omikron'a ilişkin yeni önlemler söz konusu olacak mı olmayacak mı? Bu anlamda İngiltere, Fransa, Yunanistan, İspanya buralardaki son durumu anlatmıştık, göstermiştik. Bugün de Amerika'ya bakacağız. 830 binden fazla hayatını kaybeden var Amerika'da Covid-19 nedeniyle. Son 24 saatte 2626 artışla 830 bini geçti. Amerika'da hayatını kaybedenlerin sayısı Johns Hopkins Üniversitesi'nin derlediği verilere göre virüs tespit edilenlerin sayısı son 24 saatte 905.221 artarak 57 milyonu geçmiş durumda. Yine son 24 saatte 2626 kişi hayatını kaybetti. Kaliforniya 5 milyon 749 bin vakayla ülkede ilk sırada yer alıyor. Eyaletler içinde yaklaşık 4 milyon 804 bin vakayla Texas ve yine 4 milyon 360 bin vakayla Florida izliyor. Can kaybında da Kaliforniya ön sırada, Texas, Florida bu şekilde devam ediyor. Ülkede Covid-19 aşılama istatistiklerini takip eden Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezleri verilerine göre 5 yaş ve üzeri nüfusun %78.4'üne en az bir doz, %66.2'sine 2 doz aşı uygulandı. Aşısı tamamlananların %34'üne de hatırlatma dozu yapılmış. Amerika'dan da son rakamlar, son gelişmeler bu şekilde ciddiyetini koruduğunu söyleyebiliriz Covid-19'un. Çevre Günlüğü'nün ilk bölümünde son haberimiz bizler için de sevindirici bir haber. Fatih Birol, Uluslararası Enerji Ajansı Başkanı Fatih Birol, Fransa'nın Legion d'Honneur nişanına layık görüldü. İklim değişikliğiyle mücadeleye katkıları nedeniyle Fransa'nın en üst düzey devlet nişanı olan Legion d'Honneur'e layık görüldü Fatih Birol. Fransa tarafından Napolyon Bonaparte döneminden itibaren tüm dünyada üstün başarılı kişileri ödüllendirmek amacıyla verilen ve Fransa'nın en prestijli devlet nişanı olarak kabul edilen Officier dans l'Ordre National de la Légion d'Honneur ile ödüllendirilen Birol, bu ödülün kendisini gururlandırdığını belirtti. Birol 2015 yılında imzalanan ve halihazırda 190'ın üzerinde ülkenin onayladığı Paris Anlaşması'nın hedeflerinin başarılması için çalışmalar yürütüldüklerini ifade ederek Paris Anlaşması 2. Dünya Savaşı'ndan sonra yapılan en önemli anlaşma. Bu anlaşmanın amacı iklim krizinin önüne geçmek. Biz geçen sene Paris Anlaşması hedeflerinin hayata geçmesi için küresel enerji sektöründe hangi adımların atılması gerektiğine dair bir yol haritası çizdik diye konuştu. Ve bu yol haritasında dünyadaki enerji sektörünü nasıl değiştirmek gerektiğini ve sektörün anlaşmayla nasıl uyumlu hale geleceğini analiz ettiklerini de aktardı Birol.
Bu analizin yanı sıra bir yandan Paris Anlaşması hedeflerine ulaşmaya çalışırken aynı zamanda enerji fiyatları nasıl makul bir düzeyde tutulabilir ve enerji güvenliği nasıl sağlanabilir diye çalışmalar yaptık. Paris Anlaşması taahhütlerini yerine getirirken konuya gelişmekte olan ülkelerin penceresinden baktık. Yaptığımız bu çalışmalar devlet nişanına layık görülmemizi sağladığı için çok mutluyum diye konuştu. Evet, Uluslararası Enerji Ajansı Başkanı Birol, Fransa'nın Legion d'Honneur nişanına layık görüldü. Bu arada Time dergisi tarafından geçtiğimiz yıl 2021 yılında da dünyanın en etkili 100 kişisi listesindeki tek Türk olmuştu Fatih Birol. Evet, böylelikle ilk bölümün sonuna geldik. İkinci bölümde, Çevre Günlüğü'nün ikinci bölümde 3 değerli konuğumuz olacak. Hemen sizlere anons edeyim. WWF Türkiye Plastik Projeleri Müdürü Tolga Yücel bizimle olacak. Türkiye Doğal Hayatı Koruma Vakfı. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nden Çevre Mühendisliği Bölümünden yine öğretim üyesi Doktor Mehmet Ali Küçüker ve Boğaziçi Üniversitesi'nden yine Çevre Bilimleri Enstitüsü var. Orada araştırma görevlisi olan Suat Vardar konuğumuz olacak. Önemli bir proje var. Plastik atık sorunu için bu anlamdaki politikalar yapılması gerekenler ve geciken içecek ambalajlarında depozito sistemi. Tüm bu konuları saat 11'de bu 3 isimle birlikte masaya yatıracağız. Etraflıca konuşacağız. O zamana kadar hoşça kalın. Görüşmek üzere.